Gel bol.
Hasan abi daha atma Hasan abi.
Ah yaram.
Başladın mı? Ulan korktuğum yeri silesin.
Yaram derinden bitti.
Korktuğum yeri silesin.
Merhaba arkadaşlar.
Esselamun aleyküm.
Bugün <laughs> evet, bugün fındık videosu çekeceğiz.
Aleyküm selam. Ben de alayım. Ayıp olmaz.
Bakalım nasıl olacak. Hep beraber bir gün fındıkta geçireceğim. Ama bunlarla bakalım nasıl fındık toplanacak. Siz de göreceksiniz. Bu sene daha 15 gündür bir fiil abi ikisinden uğraşıyorum işte.
Ha,
Demeyiz ama bu uşakla benimle nasıl uğraşıyor diye.
ilk defa bugün fındık yiyelim ama.
İlk defa bugün mü fındık yiyorsun?
Konuşma, evdeki tuvaletten çıkmayasın. <laughs>
<laughs>
Oğlum oraya karışma lan.
O zaman haydi haydi gidelim bahçeye. Haydi bakalım. Haydi bakalım, haydi bakalım.
Hadi bakalım, hadi hadi. Eş, eş.
Oh, oh!
Manyak mısın oğlum?
Ya zekalısın ya.
Dozer geçti üstümüzden. Estağfirullah.
Ya. Arkadaşlar 15-16 gündür fındık toplayırık. Normal olarak artık fındık başladı yere dökülmeye. Şimdi yere geçeceğiz. Ben tali silgeleyelim. Ondan sonra aşağı ineceğiz. Oradan fındığı yerden toplamaya devam. Lan sen be. Lan Mustafa, lan Mustafa. Lan Mustafa, yakalarım ben seni. Koca koca ağaçlar ya. Bu kim çıkacak? Orada bir dal kaldı Mustafa, gel de yardım et bana. Ha?
Hangi dal?
Ha?
Yoruldum aşağıdan. <laughs> Hangi dal?
Daha anca geldin zaten.
Hangi dal? Çabuk cevap ver bana.
Fındıktan ha bu.
Ben sana soru sorarım burada. Ha.
Hadi çık çık.
Ne var sen? Oğlum önce bir rolenleyelim. Şın şın şın. <laughs> Arabayı çalıştı.
Salla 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 salla. Titre titre titre. Yandın o. Aha.
İbrahim abi.
Aha. Nereye gittiniz?
Salla salla. Dur. Dikkat et. Dikkat et, dikkat et. Hop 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 hop.
Oy.
Salladın mı?
Salladım da salladım azıcık da topluya.
Kayboldun. Devam etmesen.
Ah! Yanıyor arkadaşlar.
Ne oldu?
Elim acıyor ya. Bak gel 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 lan buraya. Ben etme indiririm seni aşağı.
Salla salla hadi salla salla.
Geç aha.
Salla salla.
Bakayım sen nasıl geliyor. Ha iyi iyi.
Gidirelim ha buraya, gidirelim ha buraya hadi.
Maşallah maşallah maşallah. Gel buraya bakayım.
Arkadaş.
Gel buraya bakayım. Gel gel. Gel gel.
Dur ha.
Ay maşallah ay maşallah. Kuvvetli uşak kuvvetli.
Dur.
Kızma ya. <laughs> Aha. Fena oldu ya.
Kere o kaldı aşağıda bahçenin dibinde. Mecbur elimizden sallayırız. Tamam, dal bitti. Haydi gidelim yerden toplamaya. İşimiz daha çok. Haydi. Haydi gidelim. Haydi. Haydi gidelim. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Haydi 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 haydi. Oo. Oo.
Kaç kişi?
Dur.
7.
La dur.
6. Tamam 6. Herkes birer mal alacak.
Ne oldu? Gel gir buraya, gir buraya, gir buraya. La dur da, bırak beni da, bırak, bırak.
Buraya gel. Bırak beni de bırak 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 bırak. Bırak beni de bırak. Fındık toplayacağız fındık fındık.
Baba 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 baba. Yat aşağı. La.
Paşa. Gel buraya paşa. Gel. Gel bak.
Oğlum doluymuş, niye kaldır atarsın abi?
Ya niye o kadar çok şey var Mustafa tamam.
Toplanmış ben niye topluyorum? La ilahe illallah. Tar aldım mı da demeyi tar aldım.
Gel gel. Emecek emecek ondan o ya. <laughs> Dur.
İnce muhabılar ne değil?
Bir şey bir şey. Eş eş eş. Ayaklarıma yatırayım ben.
Tamam o kadar da o kadar.
Dur bakayım.
Şey, eteği koy, eteği. <laughs> Bu tarafa dön. Bu tarafa dön. <laughs> Yenge görüyor musun Mustafa köpeği ayağında sallıyor.
Yediği koy, abi yediği koy.
Dışarı. Dışarı. Ya dışarı.
Abi yediği kedir, gel buraya böyle dur.
Ha bu tarafa dön, ha bu tarafa.
Az.
Koy.
Gel. İyi.
Eymen.
Nenen kurban olsun tavşan ya da böyle bana. Ha?
Bezliyeydin ya.
Isırma uşağım ya kurban olsun nenen.
Abone yukarı şimdi yukarı.
Oo, bu uşak durma.
İki ocak arası aldı. Herkes bir ocağa gidiyor. Ayrılacağız yenge.
Uyuyacak uyuyacak abi tamam Ey.
Herkes iki ocak arası gidiyor. Hadi gel.
Bırak bir sağ. Gidi oyun hadi toplayalım da.
Aa, o da oynayacak can.
Mustafa dalarsın o köpeğe.
Mustafa o kadar oynama. Esra. Ay, o arada.
Ha bunları kes ha buraya bırakanın. Kim kesti ha bunları? Şey, ben kestiydim. Pardon, ben kesmişim.
Boş çuval geldi bize, boş çuval. Ha bu yedekleri boşaltalım mı? Durma. Oo.
Siz otururken iyi.
Lan ne oturması? Haydi.
Lan ne zaman oturduk?
Haydi. Kamerayı kapattık mı oturuyoruz? Dur sesleme. Topla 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 topla. Usta ne bakarsın? <laughs> Toplasana.
Bakayım dedim seni fark edebilirim.
Kamera kapandı mı büyük kavga var. Şimdi güleyler.
Aha.
Ey!
Tal silgeleme bitti. Getir.
Uşaklar nenen kurban olsun sana.
Boş boş mu? Sakızı patlatma.
Ey ey.
Şişirme sakızı. Gel buraya, gel buraya, gel buraya sen de. Gel buraya bakayım. Gel buraya bakayım ya. Gel buraya.
Geç kameranın önüne.
Gel buraya bakayım ya. Aç aç aç. Aç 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 aç.
Çık bakayım meydana.
Aç bir göreyim bakayım.
Ey hey.
Ha ha ha. Dur abone, abone dur abone bir.
Bas.
Aa, olmadı dur.
Ben basayım.
Yıldız'ın bandolonu.
Aço! Ulan patladı. Boşalt bağlayın uşağı.
Aha, geldi bakayım Bilal geldi. Yok. Geldi Mustafa. Aha.
Bakın doldurdum arkadaşlar. Çuval doldu.
Yok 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 yok.
Estir estir. Şiş şiş şiş.
Maşallah maşallah. Abi Mustafa az topla ya.
Ne azı ya?
Her gelmende yarım etek dökeysin.
Mustafa peşine faşak bırakıyor.
Yarısı cebime duruyor.
Faşak.
Mustafa kaldır ayağını Mustafa. Gel.
Mustafa tut, Mustafa, Mustafa.
Kaldır. Ha.
Tut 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 tut. Üstten aşağı biraz.
La!
Kalk lan ander senin bir şey beceremeysin.
Dur Allah belanı.
Yaparsın ya, yaparsın.
Aha ha. Dur dur avle avle dur. Sen çuvali tut.
Aşağı doğru fırladın aşağı doğru.
Sen çuvali tut.
Dur dur.
Sen çuvali tut.
Ah.
Oh.
Tamam. Aha.
Ey ey. Ha uşağıma düşme tamam.
Tamam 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 tamam. Hadi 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 hadi.
Şş, o çuvali kaldırmaya da adam lazım.
Hacı. Hacı dedem, Hacı dedem.
Hey! Yok yok Mahmut amca sen rahat ol. Bu Bilal'e hiçbir şey demez bana.
Mahmut amcamı bırak da şimdi. Dedem, Hacı dedem gelmeden toplayın.
Demiş bir yere. Belim ağrıyor. O kadar toplarım ki belim ağrıyor.
Oğlum niye yaparsın?
Fındık toplayın.
İncitme fındıkları, incitme, yavaş yavaş topla. Ulan oğlum acık hızlandı, az kendine geliyor.
Ulan patlatır paşaları. Kaç.
Az kendine gel ya. Bir saat oldu ya.
Uşaklar hadi yukarı atın da yengemi bıraktı mı dondurma alayım size haydi.
Aha dondurma.
Hadi oğlum, hadi oğlum çıkalım ha buraya da bitsin daha hadi.
Daha yeni oturdum ya.
Ya kalk oğlum hadi daha ya.
Eymen alo. Kalk.
Sen daha hiç çalışmazsın, kakaya bakayım ya.
Dur abi iki funduk yiyi kakacağım dur.
Bir funduk şeyde ediyor adaysın, 5 funduk yesin. Nasıl bir uşak oldu?
E oğlum bu iş böyle.
Resul abi sen topluyor mu fındığı?
Toplarım ya. Ha şimdi ne yaparım?
Şu an oturuyorsun benim gibi.
<laughs> Sen de haklısın. Ama ben bir yandan toplarım bak ha. Ha burada da funduk kalmadı ki göstereyim.
Çok topladım.
Aşağıda haydi.
Golleri nereye, yaylaları geriye.
Yok bu gizli funduk yerim ha burada gizli.
Funduk yama, funduk yama.
Ya tadına bakarım, tadına bakarım.
Yine geldi ha. Mustafa'yı alayım mı?
Hı hı.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. En çok, en çok funduk toplayana dondurma ısmarlayacağım, dondurma.
1 milyon euro.
En kolat benim istiyor.
Dondurmalar mı geldi şey yapacaksın?
Ha?
Dondurmalar mı kandıracaksın bizi?
La o şey dondurmaları var ya da. Yalamalık dondurmaları.
Buna bunu git paylaş.
<laughs> Ya oğlum o var ya ufacık olur, renkli renkli abi.
Ben çıkıyorum arkadaşlar.
Daire daire olan var ya, renkli renkli.
Arkadaşlar ben dondurma istemiyorum.
Tövbe estağfurullah.
İsmi gelmedi aklıma.
Twister de, Twister.
Ha Twister ha.
Yani Twister.
Ya o kadar çok bilmiyor benim İngilizce.
Twister nedir oğlum? Ben dondurmadan hiç yemedim.
Mustafa bu tarafa gel, bu tarafa.
Terlettin beni, laflarınla terlettin beni.
Mustafa da bütün dondurmaları biliyor.
Bu arkadaşlar, bunu ya burada fındığın molin dibinde buldum. Bu ya kargo foliydi ya kisa foli. Büyük ihtimal kisa foli. Bu işte ya böyle görüyorsunuz bak ne güzel erdi onu oraya. Bunlar bunun içinde ipler var. Bu ipi ben geçen sene çuvalların ağzını bağlarken düşürdüm. Aldık yatmış koymuş onu buraya. Abi da anamın o dikiş yaptığı iplerden. Görüyorum burada. Bak, hepsini inceleyelim burada. Bakayım başka. Aa bak bu da benim çuvalın ipiydi. Çok has örülmüş. Bu tabi terk edilmiş. Attı onu. Bir daha yenisini yapacak. Burası kullandı bıraktı gitti. Ondan sonra bir daha geldi mi başka bir yere bir daha yenisini yapacak. Şimdi bu ne tamam, bundan işi bitti. Bu senelik işi bitti. Bunu bu düştü tamam. Bıraktı bunu gitti ya.
Ya ne konuşuyorsun oğlum, funduk toplasana.
Ne diyorsun ha?
Ne oğlum bırak yalan yanlış şeyler anlatmayı.
Önemli işler anlatıyorum. Ne yalan yanlışı?
Hadi tamam dön funduk topla bırak.
Tamam. Ben bunun içine toplasam olur herhalde.
Dön hadi dön. Haydi. Oğlum beni niye çekiyorsun, ben çalışmıyorum.
Bunu sen ben yapsak bunu böyle öremeyiz. Görüyor musun abraya? Bak düzeni görüyor musun? Hiç yıkılma yok. Al ha böyle koy yere, gene aynı şekilde kaldır. Ama sen ben yapsak bunu böyle yapamayız. Gezerken da bir tane bulamadı yani.
Evet arkadaşlar, fındığın son günündeyiz. Artık bitiriyoruz. Biraz yorucu oldu ama bu sene de bittiği için mutluyuz. İnşallah bir dahaki seneye kaçacak. Artık biz de bittik, funduk da bitti. Anlatmaya gerek yok. Seneye gelin yaşayın.
O zaman
Girişme oraya, aman girişme, gel.
Dur dur bakayım. Tek kol abone
Hasan abi daha atma Hasan abi.
ah
Başladın mı Esra? Korktum yeri sil Esra.
yaram derinden bitti,
Korktum yeri sil Esra.
Aslı konuşacak.
çıkamam.
Evet.
Dur da.
Bilal! Çek çek!
Fındık sezonu başladı mı? Tamam. Evet arkadaşlar. <laughs> Güldüm ama benim dur.
Tamam hadi hadi.
Bir fındık sezonunun daha sonuna geldik.
Evet.
İnşallah bir daha denk gelmiyor. <laughs> Kaçacak seni ya ama bakalım hayırlısı. Bu sene yengeyi bitirdik.
15 gün son.
Aynen. Bir fiil.
Fındık topladık.
Sabah saat 6'da, <laughs> akşam 8'de.
6'da mı?
Oğlum,
11.30'da geldi arkadaşlar sürekli.
olsun, akşam 8'de çıktım.
Bir fiil.
Yarısı. Yarıya 6 saat.
Aynen.
5.30 6.
Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Hepinizi seviyoruz.